Selam herkes. Ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yan enema enema en iyi kanalın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Benim teşekkür ederim. Bugün sizlerle bir video daha çekiyoruz arkadaşlar. Maalesef ki minecraft survival gelemedi. Çünkü bugün on saat elektriğim kesikti ve şu an saat geç oldu. Yarın da minecraft survival atmak istiyorum ama muhtemelen yetişmez. O yüzden Minecraft TikTok hile gelecek. Ondan sonraki günde Minecraft Survival'ın yeni bölümü gelecek. Şimdi arkadaşlar ilk hilemizden başlayalım. Sonsuz lav farmıymış. Yani Minecraft'ta sonsuz bir şekilde lav yapabileceksiniz. Etrafa o taşları koydu. Taş koydu. Üzerine lav koydu. Altına o e, düşen taştan koydu. Adını unuttum, oyundan bakarız şimdi. Bir de altına kazan koydu ve kazanı damlayıp doluyormuş. Bakalım gerçek mi? Şimdi o ametist taşı koymuş. Büyük ihtimal gerek bile yok buna. Gerek olduğunu sanmıyorum. Bakın şimdi önce bu ametistleri böyle koyuyor ve sesi ne kadar güzel. Görüyor musunuz? Ve arkadaşlar gerçekten survival atmak istiyordum. Ve biliyorum hepiniz survival bekliyorsunuz. İki günde bir video atacağım dediğim için video atmak için şu an bunu çekiyorum. Çünkü çekmesi kolay ve eğlenceli. Ve şimdi gördünüz mü, bakın bunu inşa ettim hemen birkaç saniyede. Ve altına sivri damla taş koydum. Buraya lav dolacakmış. O, öyle diyor. Üstüne lav koydum bir tane. Bakalım doluyor mu peki? Lan yalan mı yoksa? Yok, damlıyor bakın. Evet. Ben survival oynamak istiyordum. Oyunda yapacağım çok güzel şeyler vardı. on saatlik bölüm çekecektim son bölümde. Lan dolsana artık. Evet bakın oldu arkadaşlar. Gerçekten çalışıyor. Tek bir lavla sonsuz lav yapabiliyorsunuz. Chat'e ne yazdım diye soracaksanız oyunun hızını arttırdım ki daha hızlı olsun yani. Biraz beklerseniz bu zaten dolacak. Ama ben zaten çok fazla arttırdığım için işe yaramadı. Normal sürede oldu. Neyse bir sonraki hilemize geçelim. Bunların hepsini survival'da kullanacağım. Evet bu hilemizde kendi kendine Nether'da yol yapan bir alet yapmayı gösteriyor bize. Tamam, slime bloklarını kullandı. Bir tane buz aldı. Üç tane piston kullandı. Soul Sand kullandı. Sonra lavın önünü açtı ve onu çalıştıracak galiba. Evet. Ve gerçekten dümdüz bir yol yapıyor lav, lavlarda sonsuza kadar. Yani gittiği yere kadar. Hadi biz de deneyelim. Şimdi arkadaşlar bunu yapmak için bir tane buz koyuyor. Bir tane balçık bloğu koyuyor. Ve videolarımızı izleyenlerin çoğu kanala abone değil. Şu an aşağıdaki gördüğünüz istatistikten dolayı size bunu söyleyebiliyorum. O yüzden kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü her aboneden on T L kazanıyorum. Her like'tan da bir T L kazanıyorum. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi hepsi çok teşekkür ederim. Şimdi bir tane buz koyuyor, bir tane slime koyuyor. Yan yana şunları koyuyor. Ondan sonra şöyle desem şunu koyuyordu. Sonra şunu koyuyordu. Sonra bunları birbirine almak için şunları koyuyor. Ondan sonra ondan sonra şurayı kazıyor altına. Burayı kazıyor. Ondan sonra şöyle yapıyordu galiba. Şöyle miydi acaba? Şöyle yapıyordu galiba. Öyle olmaz mantıken. Ha, şöyle yapıyordu galiba. Ondan sonra yanına bir tane ruh kumu koyuyordu. Ve bunun önünü açıyordu. Yolu açık olsun diye. Biraz daha kazacağım ben. Tamam. Ondan sonra bunun önüne bir tane blok koyduktan sonra bu sonsuza kadar gidiyormuş. <gasps> Hayır! Arkadaşlar ben ters yapmışım. Ben bunu ters yapmışım. Tamam, diğer türlü yapalım. Pistonlar şöyle koyulacak. Baştan yapalım hemen.
Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca gösteriyorum. Buz bu. Ondan sonra şunların ikisini şöyle koyuyorsunuz. Ondan sonra şu şöyle, şu da şöyle. Sonra şunlar şuraya. Yo, doğru yaptım aslında. Şöyle, şöyle, şöyle. Şu da şöyle. Tamam, yine aynısını yaptım. He, ben şunundakinden başlattım. Şöyle başlatırsam, şöyle başlatırsam o tarafa doğru gider. Bakalım oluyor mu? Bir saniye, olmuyor. Belki buzumuz yanlıştır. Paketlenmiş koydum ben. Değiştirdim, yine olmadı. Ee, mavi buz koysam yine olmadı. Hayır! İkinci hayır arkadaşlar. Çünkü bu kez benim hatam değildi. Bu kez olmadı. Belki Bedrock'ta falan çalışıyordur. Şimdi bu hilemizde bize sonsuz halı yapmayı öğretiyor ve bu halılarla bir şeyler pişirebiliriz. Oraya onu koydu. Üstüne bir tane slime koydu. Gözlemci koydu. Bir tane halı koydu. Sonra bunu böyle tırman çalıştırdı ve oraya durmadan halı fırlatıyor. Ve o halılar da hopperlara girip sonra fırınları çalıştırıyor. Yani sonsuz yakıt. Evet, hadi deneyelim bunu. Ve aynısı raylarda da çalışıyormuş. Ve bir on yedi özel. Sizin için özel buldum. Şimdi bir tane gözlemci koyuyoruz. Ondan sonra e, buraya bir tane blok koyuyoruz. Sonra buraya pistonu koyuyoruz. Sen koymadım ha. Pistonu koyuyoruz. Ondan sonra buraya iki tane slime blok koyuyoruz ve buraya bir tane halı koyuyoruz. Sonra buraya bir tane şalter alıp sonra bunu böyle çalıştırdığımızda, evet, sonsuza kadar çalışacak ve buraya bir tane halı koyarsam, evet, bakın bunu sonraki bölümde yapacağım hatta. Bakın sonsuz halı fırlatıyor. Sanki frisbee fırlatıyor. Gerçekten muhteşem bir hile. Burada eğer böyle hopperları tam şuralara koyarsanız, altına fırın koyarsanız sonsuz bir şekilde yakıt elde edebilirsiniz. Hatta size yapayım. Bakın eğer böyle buraya huniler koyarsanız, mesafesini tam edersiniz. Ben ona göre yapmadım bunu. Ve fırın falan koyarsanız böyle otomatik olarak içlerini dolduruyor. Ben az önce hopperları üstten koydum. Yandan koyarsanız, arkasından bağlarsınız böyle hunileri, alt yerine dolduracaktır. Benden size taktik olsun arkadaşlar. Ha dur lan sen de. Arkadaşlar bu hilede kapı zili yapmayı öğretiyor bize. Gerçekçi ve gerçekten güzel bir kapı zili. Ka- evin kenarına bir tane düğme koydu, bir tane repeater koydu, iki tane redstone koydu, bir daha repeater koydu, üç tane açtı. Sonra bir daha redstone koydu. Altın bloğunu niye koydu acaba anlamadım. Ha, nota bloklarının sesi öyle olsun diye. Sonra oraları kapattı. Oraları da geri kapattı. Zile bir kere bastı ve muhteşem bir zil sesi çıktı. Şimdi diyelim ki burası sizin evinizin duvarı. Yani şuralarda kapı falan olsun. Çok önemli değil. Bir tane düğme alıyoruz. Tamam, şimdi buraya düğme koyuyorsunuz. Ondan sonra buraya şey yapıyorsunuz. Burayı kazmanız gerekiyor. Tabii ben hemen kazacağım. Evet, ben hemen kazdım. Ondan sonra buraya bir tane bundan koyuyordu. Sonra iki tane bunu koyuyordu. Bir tane bunu koyuyordu. Bir tane de bunu koyuyordu. Tamam, şimdi arkadaşlar bunları koyduktan sonra buraları kırıyorsunuz. Buraya bir tane altın bloğu, buraya da bir tane altın bloğu koyuyorsunuz. Sonra nota blokları koyuyorsunuz. Bunu bir, iki, üç, dört, beş kere yapıyorsunuz. Bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yapıyorsunuz. Bunlar notaları ayarlıyor. Sonra şunu üç kere açmayı unutmayın. Ondan sonra burayı kapatıyorsunuz. Tabii ki evimize bir tane kapı lazım. Ben böyle bu kapıyı... Hayır lan, bu kapı ne? Ben tabii ki de bu kapıyı koyacağım. Çünkü burada kalp var. Çünkü ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi sizin evinize geldiğimi düşünün. Zile bir kere bastım. Bakın. Evet. Lan bir kere çaldı.
Ha tamam, düzeldi. <laughs> Tamam tamam hayır demeyeceğim. Evet, gerçekten güzel bir zil. Evet, bunu gerçekten beğendim. Ama kapıyı hiç kimse açmıyor. Hayır! Şimdi yine bir sonraki hilemize geçtik arkadaşlar da bir on yedi hilesi. İki tane repeater koyuyor, oraya bir tane clock kuruyor. Ondan sonra piston, slime, üzerine yeni gelen paratoneri koyuyor. Üzerine trident atıyor. Üçlü mızrak atıyor. Ve bunu yaparak yıldırım farmı yapıyormuş. Ö Oha yıldırıma bakın. Lan ne oluyor? Bunu da survival'da yapmam lazım. Hadi oyunda deneyelim ama şimdi. Tamam şimdi. Buraya böyle iki tane açılan iki tane repeater koyuyoruz ki buraya bir tane clock yapalım. Redstone clock. Ondan sonra bir tane pistona ihtiyacımız var. Bir tane piston, bir tane üstüne slime bloğu. Ondan sonra üstüne yıldırım savar koyarsanız. Üzerine şunu koyarsınız. Sonra bir tane mızrak alıp sonra mızrağınıza yıldırım yönlendirmesi basarsanız. Ondan sonra kırıldığında tam ortasına gelecek şekilde bunları buraya atarsanız. Böyle, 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 böyle. Hadi oyunu kıralım. Ben bunları böyle on dakika boyunca atıp geleyim. Neden? Çünkü gökyüzü rahatsız olsun. Evet, ben hayatımdan on dakika kaybetmiş olabilirim ama gökyüzü de birazdan rahatsız olacak. Şimdi önce bize yağmur lazım. Tamam, şimdi de bunları kırmamız lazım. Durun lan, ben daha redstone sistemini kurmamıştım bile. Kendiliğinden çalışıyor zaten. Evet, kendinden çalışması lazım. Çünkü bu ona elektrik veriyor. Lan sonsuz yıldırım çarpıyor. Bir şey duyamıyorum. Evet bakın gökyüzü rahatsız oluyor. Oha durun, uzaktan nasıl bakılıyor şu an hiçbir şey duyamıyorum. Oha oraya da yıldırım düşüyor. Bunu Minecraft'ta birinin evine yapacağım. Server'da her yağmur yağdığında böyle olacak benim evim. Ne dersiniz, böyle bir şey yapayım mı Survival'da? Mesela bu da çok havalı bir hilemiş ama artık durdurulması lazım. Ama beynim gitti. Evet, Survival'da yapılır. Gerçekten çok güzel. Bir sonraki hilemizde arkadaşlar bir gardırop yapıyor kendine. Evet. Bu yine bir görsel bir hile birazcık. Şimdi oraya trapdoorlarla orayı kapattı. Üzerine üç tane armor stand koydu. Onları içine attı. Ondan sonra oraya bir tane çit koydu. iki tane armor stand koydu. Pistonla onları birbirine yakınlaştırıp da tam ortasına geçmesini mi sağlayacak? Evet. Tam olarak beş tane kıyafet alıyor ve oyunda beş tane zırh var biliyorsunuz. Ama bu Bedrock'ta yapıyor. Ama normalde de olur yani gerçi. Tek yapmam gereken onları onları koymak. Lan zengin armor vs fakir armor yaptı. Hadi biz de deneyelim. Şimdi arkadaşlar üç tane basamak koyuyorsunuz. Sonra buralara bunları koyuyorsunuz. Ondan sonra böyle bunları koyarak buraya yer yapıyorsunuz. Böyle. Uzunluğu bu kadar miydi de çok fark etmez herhalde. Tamam, sonra böyle üstünü kapatıyor. Tabi arkasında bir duvar da olması lazım. Ben çünkü kötü gözükmesin diye. Tamam, sonra arkasındaki duvarı da yaptık. Sonra buraya üç tane armor stand koyuyor. Bunları açıyor. Bunlar aşağı düşüyor. Lan! Hayır. Tamam, bir daha yaptım. Böyle bunu koyuyor. Bunlar aşağı düşüyor. Ondan sonra ortaya bir tane çit duvar koyuyor. Sonra buraları da böyle armor stand koyuyor.
Sonra şöyle heh, bunları içe doğru bir tane iteceğiz. Böyle. Sonra bunu da iteceğiz. Ondan sonra bunu kıracağız. Bu kapakları açacağız. Kapakları kıralım. Bunlar içeri düşsün. Ondan sonra kapakları buraya geri koyacağız. Böyle yapalım. Bizim çok uzun olmuş. Böyle olsun. Evet, böyle olsun. Tamam, bakın böyle oldu. Ondan sonra buraya da istediği bütün zırhları koyuyor. Sonra demir koyuyor. Sonra altın koyuyor. Sonra elmas koyuyor. Ve netherite koyuyor. Ve bakın gardırop olmuş oldu burada çok güzel bir şekilde. İstediğim zaman gelip burada kıyafetlerimi değiştirebilirim ve burada zengin vs fakir videosu çekebilirim. Evet zengin, evet fakir. İstediğim zaman bu kıyafetlerimi değiştirip daha fazla zengin vs fakir videosu izlemek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu an ekranda çıkan adresten beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Günde kırk elli kişiye cevap vermeye çalışıyorum. O yüzden bana yazarsanız sizlerle sohbet ediyorum. Yine bir sonrakinde efsane bir hile buldum. bir on yedide eşya kopyalamayı öğretiyor. Diyor ki hasarlanmış bir örs almanız lazım. Sonra envanterinizin full olması lazım. Shulker Box'a e, eşyaları koyun diyor. Sonra anvil kırılana kadar oraya isim koyun diyor. Ve envanteriniz doluyken yapmanız lazım bunu. Tamam evet kır, hadi kır hadi. Tam kırdı ve iki tane oldu. Peki onların ikisinin de içi dolu mu? Evet ikisi de dolu. Hadi deneyelim. Şimdi arkadaşlar bu hile için bize bir tane shulker box lazım. Sonra içine koyabildiğimiz elmaslar lazım. Sandık lazım. Ve bir tane örs lazım ama hasarlı örs. Aslında o örsü kolay kırmak için büyük ihtimal. Yani normal örsü de hasarlı ekleyip kırabilirsiniz. Ondan sonra buraya hasarlı örsümüzü koyuyoruz. Buraya shulker kutumuzu koyuyoruz. İçine elmas dolduracağım ben. Ondan sonra bunu kırıp elime alıyorum. Evet bakın bu elimde. Neyse şunu şimdilik şuraya bırakayım. Sonra kendime birazcık çubuk veriyorum. Tam bütün envanterimi dolduracaklar. Sonra bunu bur- buraya koyuyorum hepsini. Sonrasında zaten level'ım var. Az önce verdim. Sonra çubukları üzerime alıyorum. Ondan sonra bir çubuğu yere atıyorum. Sonra shulker box'ı alıyorum. İçine koyuyorum. Ondan sonra buna bu örs kırılana kadar isim vermeye başlıyorum. Ama envanteriniz full dolu olması lazım. Bakın veriyor. O direkt kırıldı. Ve işe yaradı. Evet. Bakalım içinde eşyalar var mı? O gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Bunu bir önceki sunucularında yapabilirsiniz. Daha en önemli ablalar sever bir önceki sunucular bilmiyorum ama bizim sunucuda yapmam zaten, çünkü bizim sunucuda bilerek hile açıyorum. Hile açarsam oyundan çok çabuk sıkılırım. O zaten hile açmadan yapmak. Neyse bu hilemizde çalıştı. Diğer hilemize geçelim. Sizin için bir tane daha bir on yedi hilesi buldum arkadaşlar. Size bone meal farm yapmayı öğreteceğim. Kemik tozu farm yapacaksınız ve istediğiniz şekilde her şeyi büyütebileceksiniz. Taş koydu, piston koydu, oraya bir tane şey kurdu. Ondan sonra kum koydu. Ondan sonra piston koydu, bir kat daha yukarı çıktı. Evet, tam taş koydu. Arkaya da onları koydu. Yukarıda sinyali versin diye. O da onu çalıştırsın diye öyle bir şey yaptı. Sonra içine hopper koydu. Onu da aşağı koydu. Gübre üretsin diye. Peki nasıl yapacak sistemle? Büyük ihtimal deniz şeyle yapacak. Yosunla yapacak. Öyle anladım. Sonra bu durman çalışınca durman yosun kırıyor ve sonsuz yosun oluyor. Onların da hepsi de gübreye dönüşüyor sanırım.
Gibilerde zaten kemik tozu oluyor. Hadi bunu deneyelim. Arkadaşlar o kemik farmını yapmak için şimdi şöyle yapıyoruz. Bunu böyle V şeklinde yapıyoruz. Ondan sonra buraya bunu koyuyoruz. Araya bir tane <clears throat> repeater koyuyoruz. Altına bir tane bunu koyuyoruz. Bu durman böyle çalışacak. Çalışmasını durdurmak için de bunu buraya, bunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra buraya bir tane taş, buraya bir tane piston, buraya kum. Pardon, böyle buraya kum koyuyorsunuz. Ondan sonra buraları yükseltiyoruz. Şimdi sonra şu pistonun üzerine iki tane kum koyuyoruz şöyle. Sonra buraya bunları kapatıyoruz. Buraları da böyle kapatıyoruz. Sonrasında bir tane buraya bunu koyuyoruz. Üzerine, üzerine bir tane piston koyuyoruz ve burayı da kapatıyoruz. Böyle. Sonra buraya bir tane taş, üzerine redstone torch, bir tane taş, bir daha torch. Bir tane daha taş, sonra torch'u, torch'u buraya koyuyoruz. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Bu bloğa sinyal verdiği için bunu çalıştıracak aynı zamanda hepsiyle. Şimdi çalışır. Önünü kapatmam gerekiyordu onu. Tamam, şimdi buraya bir tane sandık koyuyoruz. Sandığa bir tane hopper bağlıyoruz ki içinden çıkan su yosunu buna girebilsin diye. Sonra buraya bir tane composter gübreleyici koyuyoruz. Altına bir tane daha şey koyuyoruz. Sonra buraya bir sandık koyuyoruz. Sonra içinden çıkan bombayı balans diye bunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra buraya böyle camla kapatıyoruz. Buraya bir tane su koyuyoruz. Üzerine bunu koyuyoruz. Sonra buraya da kapatıyoruz ve çalıştıralım. Arkadaşlar bu sistemi kurduktan sonra hadi bakalım bunu çalıştırdığımızda bir tane veriyor mu peki? Evet. Veriyor galiba. Ama baksanıza. Varek su yosunları bir, bir... Lan ne oldu? Hemen gübreleyici geri koyayım. Ne oluyor? Ha, çalışıyor. Bakın doluyor. Evet, bakın kemik toz geldi. Neyse şimdi durduralım. Evet arkadaşlar, bakın bu hilemizde efsane bir şekilde çalışıyor. Ben bunu Bedrock'ta denedim. Belki normalde de çalışıyordur ama bilmiyorum. Tam emin değilim. Arkadaşlar bu hilemizde efsane bir hile. Anti T N T wall yapmayı öğretiyor. Yani patlatılamaz duvar. T N T ile hiçbir şekilde patlatılamayan bir duvar yapmayı öğreniyoruz. Merdivenlerden böyle duvar yapıyor. Ondan sonra ha, hepsinin içerisini suyla dolduruyor. Biliyorsunuz merdiven blokları tam blok sayılmadığı için içine su koyuyorsunuz. Sonra arkasına bir tane duvar çekiyor. Ve önünde T N T patlatıldığında o duvarlar patlamıyor. Çünkü aslında onlar su bloğu sayılıyor. Hadi deneyelim. Şimdi arkadaşlar bu hilemizde tek ihtiyacımız olan şey taş merdivenler ve su, bir de taş, o kadar. Başka hiçbir şey değil. Şimdi bunları böyle koyuyoruz. Sizin duvarınızı ne kadar uzun yapacaksınız o kadar yapabilirsiniz. Hatta ben bayağı uzun yaptım. O kadar uzun yapmayayım. Şöyle olsun. Sonra bunları, bunları buraya yan koyacaksınız. Sonra bunları da buraya böyle yan koyacaksınız ki tam duvar gibi gözüksün diye. Sonrasında ortasını böyle bunlarla dolduracaksınız ama merdiven koyar gibi. Böyle tek tek koyacaksınız. Tamam, sonrasında su kovasını alıyorum ve bunların her birinin içerisine su doldurmaya başlıyorum. Şu an dışarı taşıyorum, birazdan taşmayacak. Bakın böyle böyle gözükmesi lazım suyun arkasında. Böyle gözüküyorsa olmaz. Sonra burayı taşla kapatıyorsunuz. Ben kolay bir şekilde yapacağım. Bakın sonra buraya böyle taşla kapatıyorsunuz. Hatta üstünü de kapatın. Tam duvar olarak gözüksün diye. Gerekirse aslında yani hiç gözükmeyecek bile ama siz böyle yapın. Ama en üstü kırılabilir aslında. Ha şimdi bakın aslında bu duvarın arasında bir su var. Ama T N T alırsam ve bu T N T burada patlatırsam, hadi patla.
Evet, duvar patlamıyor. Arkasındaki su da patlamıyor lan, bu taş he, altına koyduğum taş. Evet arkadaşlar, bakın yok edilemez bir duvar yapmış olduk şu anda. Evet, artık evinizde hiç kimse patlatamaz. Bakın bunu böyle P V P sunucularında falan yapabilirsiniz. Bakın her şey patlıyor ama evinizin duvarı patlamıyor. Yandan patladığı için burası kırıldı ama normalde bakın ön tarafı asla hiçbir şekilde kırılmıyor. Böyle kare duvarı falan yapabilirsiniz. Bence çok güzel bir hile. Şimdi bir sonraki hilemizde de görsel bir hile. Diyor ki e, oyunda buzdolabınız böyle gözüküyorsa bunu düzeltmeme izin verin diyor. dört tane blok kazın diyor. Sonra dört tane varil koyun diyor. Sonra dört tane campfire koyun diyor. Kamp ateşi koyun diyor. Sonra onları söndürün diyor. Sonra etrafına iki tane tuzak kapısı koyuyorsunuz. Yanına koyuyorsunuz. Bir daha etrafına koyuyorsunuz. Ondan sonra oraya iki tane kapı koyuyorsunuz. Ve kapıyı açtığınızda bunların içerisinde gerçek bir buzdolabıymış gibi yemek koyabiliyorsunuz. Evet, gerçekten muhteşem. Hadi deneyelim, çalışacak mı? Şimdi diyelim ki burası sizin evinizin duvarı. Tamam, sonra buraya dört tane şöyle yer kazıyorsunuz. Bunları dikey koyarsanız daha iyi olur. Böyle yer kazıyorsunuz. Ondan sonra buraya dört tane kamp ateşi koyuyorsunuz. Kamp ateşi nasıl söndürülür biliyorsanız ya kürekle sağ tıklarsanız söner ya da suyla söndürebilirsiniz. Ama en iyisi kürektir. Sonra şuraya böyle tuzak kapılarını koyuyorsunuz. Üstüne de koyuyorsunuz. Böyle yanlarına da koyuyorsunuz sonra bir daha. Sonra buraya şöyle şuraya gelip iki tane kapı koyuyorsunuz. Bakın açıldı. Ve şu anda buraya istediğim şekilde yemek koyabilirim. Pişmişleri koyabiliyor muyum? Hayır. Ama pişmemişleri? Hayır. Survival'da değildim diye mi? Arkadaşlar bakın efsane bir buzdolabımız oldu. Buraya böyle istediğiniz yemekleri falan koyabilirsiniz. Evet. Bakın böyle buraya şunu çoğaltayım. Bunu koyuyorum. Gerçek bir buzdolabı şimdi. İçine istediğimiz şekilde yemek koyabiliyoruz gördüğünüz gibi. Bakın içine yemekler dolduruyorum. Eğer isterseniz arkasına da yemekleri doldurabilirsiniz. Gerçekten gerçek buzdolabı. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Bu hilemiz de çalışıyor. Arkadaşlar bu hilemizde efsane bir hile yapıyor. Lazer tuzağı yapıyor. Bir tane name tag aldı, adını laser koydu. Ondan sonra altına elmas bloklarla kaplıyor. Elmas bence gerek bile yok ama şov olsun diye. Sonra üç tane beacon koydu. Fener koydu üç tane. Etrafını demir bloklarıyla kapladı. Üzerine üç tane pufferfish koydu. Ve hepsine lazer ismini verdi. Ondan sonra üzerine kırmızı cam yaptı. Sonra orayı da halılarla kapattı. Ha, oradan geçtiğinde o balıkların hepsi adamı öldürecek herhalde. Bakalım. Evet bakın gerçekten lazermiş gibi. Lazer sanki hasar vuruyormuş gibi. Biz de deneyelim. Tamam şimdi arkadaşlar. Önce şöyle bir yere bir yer kazıyorsunuz şöyle. Ondan sonra bu yükseklikteydi sanırım. Bir altından da. Sonra buraya bunları koyuyorsunuz. Adam üç tane yapmıştı. Ben dört tane falan beş tane falan yapacağım. Sonra fener alıyorsunuz. Buraları fenerleri koyuyorsunuz böyle. Aynen bütün fenerler çalıştı. Ondan sonra buraya demiri böyle kaplıyordu. Neden demiri böyle kaplıyor? Altına niye elmas koydu onu da bilmiyorum. Çünkü altına bunu da demir koyabilirsiniz. Yine beaconlar çalışır. Ondan sonra bir tane isim etiketini alıyor. Bunun adını laser yapıyordu. Ben de lazer yapacağım. Ondan sonra buraya beş tane balık koydum. Hepsine isim vereceğim. Ama hepsinin ismi var artık. Hatta daha çok koyacağım buraya. Çünkü her yerde olsun ve çok vursunlar. Gerçek bir lazer gibi olsun. Ondan sonra buraya böyle halıyla kaplıyordu. Zaten oyundan fark etseniz lazer gibi bir ses geliyor. Sonra böyle demir böyle şöyle üç tane çıkartıyordu burayı. Buraları kırmızı koyuyordu ki sanki altına gerçekten böyle lazer tuzağı varmış gibi olsun diye. Ondan sonra survival açıp buradan geçersem, evet, Bakın ölüyorum. Ve oyun kolayda falan herhalde. Lan ölüyorum dur. Evet bakın arkadaşlar, hazinenizi korumanız için banka kasalarında kurabileceğiniz lazerlerden var. Lazerden elması son alan kazanır çekebiliriz bununla ekip sunucusunda. Evet bu ile çalışıyor. Hadi bir sonraki ile geçelim. Arkadaşlar bir sonraki hayat hilemize geçtik. Bunda ne yapıyor? Chicken nest yapıyor. Tavuk kümesi gibi şeyler yapıyor. Abi biz bunu şey yapmıştık. Papağanlara yapmıştık aynısını, benzerine. Evet çok güzel görsel bir hile bu da. Hadi deneyelim. Şimdi arkadaşlar önce benim de bir çiftliğe ihtiyacım var. O yüzden ne yapacağım? Pol, podzol böyle yapacağım. Evet bakın benimki de çiftlik gibi bir şey oldu. Tam ondan sonra tavuklarım kaçamasın diye buraya şey çekeceğim. Çit çekeceğim. Evet buraya çit çektim. Ondan sonra bakın benim bir ahır gibi tarlam oldu. Sonra buraya su koyuyor. Sonra buraya yarım slab koyuyor. Sonra üzerine eşya çerçevesi koyuyor. Sonra içine değil bunu buraya koyuyor. İçine bir tane... Lan Horoz'un en ama en ama en ama en ama en iyi arkadaşı. Sonunda seni yıllardır çıkarmaya çalışıyorum ve yanlışlıkla bunun içerisinde bunu koymaya çalışırken çıktın. Seni çok özledim. Bak sana yuva yapıyordum. Tam bunu da böyle yapıyoruz. Bakın etrafa horozlar koyduğumuzda horozların yuvası varmış gibi gözüküyor. Ve gerçekten çok güzel gözüküyor. Yine böyle yapıyoruz. Bunu koyuyoruz. Yumurta koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Bunu böyle her yere yaparsanız çok güzel gözüküyor. Mesela Survival'da böyle bir yer yaptığımı düşünsenize ki hepsini yapacağım. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Bakın. Bunu her yeri kaplasam mu- muhteşem olur. Arkadaşlar muhtemelen son hilemize çünkü videoda çok fazla hile gösterdim. Şimdi mavi tane bayrak alıyor. İki tane etrafına siyah boya koyuyor. Sonra onu koyuyor. Çapraz bir şekilde boya koyuyor. Ondan sonra etrafını lapisle kaplıyor. Evet bir sonraki aşamada üzerine bone meal koyuyor. Bir kere de sarmaşık koyuyor. Onu koyuyor ve alıyor. Hala bitmedi mi? Sonra wither kafası koyuyor. Bir de yanına onu koyuyor. Yere koyduğunda oha muhteşem gözüküyor. Acaba bu gerçek mi? Bunu denemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar o crafting table'da yapıyordu. Ben bunu dokuma tezgahında yapmaya çalışacağım benzerlerini yaparak. Şimdi önce bir tane siyah boya koyuyoruz ve şunu yapıyoruz. Ama böyle bir şey yapmıştı. Ondan sonraki aşamada tam sonra şunu yapıyordu galiba. Ondan sonra sonra etrafını şöyle kaplıyordu. Sonra şöyle bir tane nokta koyuyordu üzerine. Bir sonraki aşamada iki tane boya koyuyordu. O yüzden o çalışmıyor. Lan bu yalan mıydı yoksa? Şu anki hali böyle. Ortasına bir tane wither kafası aldım. Peki şunu koysam böyle olsa, mavi olsa, beyaz, yeşil, böyle olsa. Evet bakın size böyle bir şey yapmayı öğrettim. Bu da bence gayet güzel gözüküyor. Belki adam kadar havalı değil ama bence gayet havalı. Bakın lan Mickey Mouse gibi bir şey yaptım. Yeni fark bakın kulakları, bu da kolları ve bacakları, bu da wither kafalı bir Mickey Mouse yaptım. Evet ben bir dahiyim, bunu kendim buldum. Neyse arkadaşlar videomu daha beğenmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla video beğenmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugün aslında dediğim gibi survival atacaktım ama survival yarın gelecek. Bir tane video atmak istedim size söz verdiğim için. Ama o videoda bir sürü TikTok hilesi koydum. Yani o videoda dolu yaptım. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.